Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. üç nokta sekiz güncellemesinden sonra bildiğimiz bütün doğrular artık <laughs> yanlış oldu. Yani artık aktif dosyalarının hiçbiri Ultra H D veya H D R olarak hiçbiri çalışmıyor. Büyük ihtimal bu, e, açığı diyelim fixledi P U B G Mobile. Yani aslına bakarsanız bir yandan da iyi oldu. En azından Ultra mı oynayacağız, yüz yirmi H D R mı oynayacağız yoksa akıcı mı oynayacağız problemi artık ortadan kalktı. Artık hepimiz akıcı yüz yirmi oynamak zorundayız. Çünkü, e, aktif dosyaları çalışmıyor. Güncellemeden sonra, e, böyle bir yaptırım uygulandı büyük ihtimal. Yani kötü mü oldu? Bazılarımız için kötü oldu ama benim için iyi oldu. Sürekli kafamda bir soru vardı. H D R yüz yirmi mi daha iyi? Ultra H D mi yoksa akıcı daha mı seriydi? F P S'i daha mı yüksekti? Artık hep beraber oyunun kendi normal ayarlarından akıcı yüz yirmi F P S oynamak zorundayız şu an. Yani bunun başka bir çözümü bulunmazsa veya bulmazsak başka bir yol. Şu an bu şekilde oynamak zorundayız. Çünkü bütün yolları denedim. Ee, hani, e, Ultra H D de çalışmıyor. H D R dosyası da, aktif dosyaların hiçbiri çalışmıyor. Ee, çok uğraştık. Ee, kanaldan birkaç arkadaşım da vardı. Ee, kulakları çınlasın. Onlarla da birkaç kez denedik. Ben onlardan sonra oturup bir gün boyunca denedim. Ee, her yolu denedim ama hiçbir şekilde çalışmıyor. H D R'da girseniz, Ultra H D'de girseniz, e, aktif dosyalarıyla beraber belli bir süre sonra kendisi dengeliye çekiyor. Hatta direkt çekiyor. Tekrar H D R aldığınızda da F P S altmışlara ellilere düşüyor. Yani H D R yüz yirmi ve, e, Ultra H D yüz yirmi artık yok. Oynayabilirsiniz ama altmış ve doksan oyunun kendi verdiği F P S'i alabilirsiniz. yüz yirmi için sadece ayarlarda yeni gelen şu. Ben de oyunu şu an yeni yükledim. Ee, sildim en son tekrar artık başaramayınca. Dedim normal akıcı yüz yirmi oynayayım artık. Ee, şu özelleştire geçtiğinizde burada akıcıda şu ultra aşırı, aşırı seçeneği artık akıcı yüz yirmi F P S'in seçeneği oldu. Biz bunu daha önceden hatırlıyorsanız, e, başka bir şekilde yapıyorduk. E, motor ayarlarından e, arayüzü Samsung olarak falan değiştiriyorduk. yüz yirmiyi bu şekilde. Bu artık legal oldu. E, P U B G tarafından. E, lobiye dön de normal. Lobiye dönü H D de ayarlayabilirsiniz. Hani lobide güzel bir görüntü alayım derseniz ama gerek yok. E, savaş modunda akıcı ve ultra aşırı dediğimizde artık, e, ayarlarımız yüz yirmiye geçmiş oluyor. Hatta kısaca hemen göstereyim. Lobide doksan verecek. Çünkü lobide, e, şey yok. E, ultrası yok. yüz yirmiyi hemen şurada da hiçbir şeyim yüklü olmadığı için size deneme şansım var mı? Şu eğitim sahasını hemen yüklerse deneyeyim.
O sırada diğer ayarlarımızı yapabilir miyiz? Tabii ki yaparız. Şuradan ayarlarda. Şimdi burada benim kullandığım ayarlar OpenGL. Yapmıştım, size tekrar göstereyim. Hani temiz bir kurulum videosu gibi olsun bu da. Bellek ayarı benim altmış dört RAM'im var. sekize alıyorum. on altı çekirdeğim var. sekize alıyorum. Çözünürlük bin dokuz yüz yirmi, D P I dört yüz seksen. Bunlar zaten, e, kendi kanallarımız. İşte kulaklıkla mikrofon. Model ayarlarını burada değiştiriyorduk işte akıcı yüz yirmi için. Artık burada gerek kalmadı oyunun kendisine geldiği için. Bunu da ilk girerken H D, e, H D varsayılan. Bunu iki K kullanan da var. Ben kullanmıyorum. Yani görüntü kalitesi çıkarsa, e, F P S düşer diye. Ben biraz F P S bağımlısıyım. Hani ne kadar yüksek o kadar iyi diyenlerdenim. H D, H D varsayılan da bırakıp, e, tabii oyunu yeniden başlatmamız gerekiyor. Kaydediyoruz burayı. E, orayı neden H D'de bıraktım onu da şimdi söyleyeceğim size. Şunu bir bakalım yüz yirmi olmuş mu? Güncellemeden sonra birçok problemle birlikte bu, e, açığı da düzeltmişler, öyle diyelim.
I need a weapon.
Yani benim gördüğüm kadarıyla şu an ekler yüklenmedi ama çok stabil bir F P S de yok. Yani bizim H D R yüz yirmi buna göre çok çok daha stabildi. Ee, ben bu güncelleme geldikten sonra bir süre boyunca H D R yüz yirmiyi kullandım. Ee, yapamayan çok arkadaş vardı. Bana soran arkadaşlarım vardı. Olmuyor, e, neden olmuyor diye. Ee, dedim bir de ben deneyeyim. Dedim ben bakta kaldım büyük ihtimalle H D R yüz yirmi hiç kurcalamadığım için, yani değiştirmediğim için. Bir kez ayarları değiştirmemle beraber bir daha tekrar yapamadım ben de. Kurban oldum diyeyim sizin için. <laughs> O yüzden beğeni ve yorumlarınızı bu videoya bekliyorum. Çünkü bunu deneyip yapabilmek için H D R yüz yirmi ayarımdan oldum. Büyük ihtimal dokunmasam o şekilde kullanacaktım istediğim kadar. Bakta kaldığım için. Ama şu an, e, yapılmıyor artık. Değiştirdiğim için bir daha yapamadım. Neyse hayırlısı olsun diyelim. Şu an çok legal bir oyun oldu bizim için. İllegal miydi? Değildi ama e, yine de, e, bir soru işareti vardı herkesin kafasında, hani dosya değiştirdiğimiz için. Yani artık bu şekilde oynamak zorundayız. Ekstra bir çözüm bulana kadar. Yani yüz yirmi akıcı bu şekilde, yüz on iki, yüz on beş, bazen doksanlara da düşüyor. F P S benim çok hoşuma gitmedi ama artık bu kadar takılmayacağız. Yani P U B G Mobile'ın bize verdiği, Gameloop üzerinden verdiği F P S değerleri bunlar. Böyle bir bakalım. Hazır, e, bu duyuruyu size yapmak istemişken, e, ayarlarımızı değiştirdik. Onları da göstereyim size. H D'de bıraktık. Neden bıraktık? Onu akıcıya alacağım tekrar ama şimdi bir çıkalım girelim. H D'de bırakmamızın sebebi aşırı yüksek ses modu var.
Ses bölümünde. E, sesi bir tık daha fazla veriyor bize kulaklığımıza oyun. Onu kullanabilmek için motor ayarını H D'den, e, başlatıp onu aşırıya alabiliyoruz. Yani akıcıda başlatırsak, e, şu ayarı size göstereyim bir yandan da. Hmm, şu ayarı akıcıda başlatırsak şunu, oyun kalitesini, e, bu şimdi göstereceğim o ses, e, bölümünü alamıyoruz aşırıya. O yüzden bunu şu şekilde önce H D'de başlatıp şu ayarlardan, ses ayarlarından şu aşırı yükseğe indiriyoruz, açıyoruz. Yani bu, e, öbür taraf gösterdiğim yer H D olmadığı zaman açılmıyor. Bunu seçemiyoruz da. Şimdi seçiyoruz, oyunu yeniden başlat diyor. Hemen komutlara uyup çıkıyoruz. Yeniden başlatmadan önce de tabii ki oyun ayarlarına girip akıcı varsayılan deyip kaydet diyoruz ki, e, akıcı olarak başlasın. Zaten akıcı kullanacağız. Orası H D olmasının pek bir anlamı yok benim için. E, sizin için de olmamalı zaten. Görüntü kalitesinden biraz feragat edip F P S almak derdindeyiz şu an tamamen. Çünkü artık Ultra veya H D R seçeneğimiz kalmadı maalesef. Çok kafamı karıştırıyordu benim. Size de olmuştur belki hangisi daha iyi diye. Seçim yapmak zorunda kalıyorduk. Ben iyi yönünden düşünüyorum. Artık seçim yapmak zorunda değiliz. Mecbur bunu kullanacağız şu an. Belirli bir süre. Belki de sürekli böyle kalacak. doksan F P S lobide ayarlar. Sesimiz aşırı olmuş. Ben silah ve araç seslerini kısıyorum. Zaten kısmama rağmen bile çok iyi duyuyorum. Hele silah sesi, yani artık kendimi duyamıyorum bazen silah sesinden. Bu şekilde kullanıyorum. Şimdi bir doksan F P S, yüz yirmi F P S'i bir tekrar deneyelim. Yani çok denedim. Çok yol denedim. F P S ile alakalı H D R veya Ultra'da kullanabilir miyiz yüz yirmiyi diye. Kullanamıyoruz. Yani kesinlikle imkan vermiyor. Direkt e, büyük ihtimal dosya değişikliğinde e, oraya bir ek güvenlik önlemi koydular veya x'lediler orayı. E, dosya değiştirdiğimiz için e, oyun otomatik olarak açıldığı gibi dengeliye çekiyor kendini. Ama burası yüz on dokuz yüz yirmi civarlarında kalıyor. E, ta ki işte çıkana kadar, tekrar girene kadar veya ayarlarda bir değişiklik yapana kadar e, sonra düşüyor yetmiş seksen F P S'lere. Oyun kendi stabil ayarlarına çekiyor yani. O dosyayı kabul etmiyor diyebiliriz. Yani şu an kullanacağımız e, durum, vaziyet bu. Oyunu ilk açtığımızda e, herkesin yaptığı ayarlar vardır. Yani şu dikizi açıyoruz. E, kullanmayan yoktur diye düşünüyorum. Benim kendi hassasiyetlerim Hemen sizle beraber onları da indireyim. Kontrollerde şeyi sürekli açarım. Ee, bulabilirsem tabii şu an. Vuruş konumlarını otomatik işaretle. Bunu açın yani. Takımlı maçlarınızda siz vurduğunuzda direkt karşı tarafı işaretliyor. Ee, başka da şu an aklıma gelen bir şey yok benim kullandığım. Oyunun sesi gelmedi bana ama büyük ihtimal e, hoparlörümde bir farklılık olabilir. Gelmiyordur belki. Neyse, bu önemli değil. Buna tekrar bakarız. Ee, bir de e, oyunla alakalı değil, Discord soran arkadaşlarım var. Ee, Discord'u da e, bu videonun arkasına yüklesem belki sönük kalabilir ama e, Discord'da çok kısa bir olay. Hatta onu da size hemen göstereyim. Discord kullanan veya kullanmak isteyen arkadaşlarım varsa. Şimdi e, biliyorsunuz bazı durumlardan dolayı evet, bizim ülkemizde Discord kullanamıyoruz. E, yani yanlış yapılmış durumlar var e, Discord'da. O yüzden yasaklanmış. Bizimki sadece sohbet, muhabbet amaçlı. Bir de çok güzel bir kalitesi var Discord'un. Yani oyun emülatör kullananlar eminim yüzde doksan dokuzu Discord kullanıyordu. E, şu dakikadan sonra da kullananlar var. E, o da e, nasıl oluyor şu an? Mesela sizde de bu problem var. Discord'a tıkladığınızda e, oyun açmıyor. Neden açmıyor? Çünkü bizim sunucularımıza Türkiye'ye artık bu şeyi vermiyor. E, kullanım iznini vermiyor. Onu da hemen göstereyim. Onu da linkini hatta videonun açıklamasına ekleyeyim. En azından e, videoda bir şey yapamadık deyip boş geçmemiş oluruz. Belki sizin de işinize yarar. Evet, bu Discord'a girebilmemiz için gerekli olan e, dosyayı indireceğimiz link. Ben bu linki açıklamalara bırakacağımı söyledim ama ekleme yapmak istediğim nokta olduğu için e, tekrar hatırlatmak istiyorum şu an. E, linki siz kopyalayıp e, Google arama motorunuza yapıştırdığınızda bu sayfa gelecek e, sizin ekranınıza. Bu sayfada neyi nereden indiririm, nasıl yaparım diye belki kafanız takılır e, düşüncesiyle e, bu anekdotu da eklemek istedim. E, şu, bu linki in, e, yapıştırıp açtığınız zaman şu sayfa sizin ekranınıza geliyor. Biraz aşağı iniyorsunuz. Burada e, şu Release Goodbye D P I yazıyor. Bu bağlantıya tıklıyoruz. Bir sayfa daha açılıyor. Açılan sayfada hemen aşağıda Turkey Zip diyor. E, bu dosyaya tıklayıp indiriyoruz. E, indirdiğimizde bunu R A R olarak indiriyor. Bunu hemen sağ tık e, klasöre ayıkla veya başka bir yere de ayıklayabilirsiniz deyip buraya atıyoruz. Dosyamız geliyor. E, bu kadar. <laughs> Yani sayfa açıldığı zaman farklı e, noktalar var, indirme yerleri var. O yüzden tekrar hatırlatmak istedim size. E, bu bağlantıyı kopyalayıp yapıştırdığınızda bu sayfa gelecek sizin ekranınıza. Bu sayfa geldiğinde de buralardan değil, şu sağ altta Release Goodbye D P I yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Açılan sayfada da hemen Turkey Zip'i tıklayıp indiriyorsunuz. R A R olarak. WinRAR'ınız yoksa R A R'da yükleyin. R A R'dan çıkarttığınızda da e, dosyayı şu şekilde e, buraya içeriği geliyor. Ondan sonra da Service Install D N S Turkey sağ tık yönetici olarak çalıştır. E, komut dosyasını atıyor C M D'ye. Enter diyorsunuz. O dakikadan sonra Discord'a girebiliyorsunuz. Ee, şurada benim bu dosyam var. Şu dosya var arkadaşlar. Goodbye D P I diye bir dosya var. E, bu bizim e, I P'mizi, sunucumuzu anlık olarak değiştiriyor. Değiştirdiği için de e, V P N gibi düşünebilirsiniz. Bu telefonlarda V P N uygulamaları var. E, onlar da I P sunucu değiştiriyor. Bu da onun gibi bir uygulama. Bunu e, şuradan D N S dersek, bunu açarsak, aktif edersek tek kullanımlık. Yani bilgisayarı kapatıp açtığınızda tekrar e, bu dosyanın içine girip e, şu D N S, e, Türkiye D N S'lerden herhangi birine sağ tık yönetici olarak çalıştır deyip buna evet demeniz, açılan sayfada da Enter'a basmanız gerekiyor. E, bu şekilde yaparsanız her açtığınızda bu e, bilgisayar açıkken aktif olur. Kapandığı zaman da kapanır D N S. Dolayısıyla Discord'unuz da e, ikinci bilgisayar açışınızda aktif olmaz. Ben servis olarak kullanıyorum. Sıkıntısını görmedim. Sıkıntısı ne var? Bazı online oyunlarda erişime izin vermeyebiliyor. Ee, I P farklı olduğu için, değiştirdiği için. O da e, ne yapmanız lazım? Şimdi ben nasıl kullandığımı size şu şekilde göstereyim. Az önce denedik. Discord açılmıyordu mesela. Ee, Service install D N S Redir Turkey diye bir dosya var. Buna sağ tık yönetici olarak çalıştır deyip evet diyoruz. Komut sayfasına atıyor bizi. Enter dediğimizde bazen bunu bir iki kere yapmamız gerekiyor. Bakalım biz tek halledebilecek miyiz? Nerede Discord'umuz? Evet. Yan ekrana attı. Kusura bakmayın, şöyle alayım. Direkt açılıyor bu şekilde. Sadece bir tıkla yönetici olarak çalıştır. Evet, enter. Yani üç hamle ile açabiliyoruz. Bu dosyayı indirdikten sonra linkini açıklamaya bırakacağım. Bunu kapatmak için de service remove diyor. Şimdi bunu biz aktif ettik. Artık bilgisayarı kapatsak da açsak da söküp taksak da bu aktif olacak. Bunun mesela GameLoop'la ilgili sıkıntısı ne? Bu aktifken GameLoop'ta e, uygulama indiremiyorsunuz. Twitter'ı indiremiyorsunuz mesela. E, veya bazen güncellemeleri yapmıyor e, şeyde, oyunda, GameLoop'ta.
E, güncellemeleri yapıyor ama oyunu baştan kurmayabiliyor. Hata verebiliyor. Bunu da kapatmanız için e, bir sorun olduğunda internetle alakalı dosya bulamazsa, GameLoop'ta bir şey olursa, hani başka bir atıyorum Call of Duty indirmek istersiniz. E, indirme başlatılamadı veya dosya bulunamadı, oyun buluna, uzantı bulunamadı gibi bir hata verirse bilin ki bundan kaynaklı. Ama onun dışında oyuna veya F P S'e hiçbir zararı yok. Yıllardır yani bu problem oluştuğundan beri hemen hemen bir, bir buçuk, iki senedir kullanıyorum ben. Ama ola ki öyle bir şey oldu. Bununla açtık. D N S Reader Turkey ile Service Remove var burada. Remove düzenlemek demek zaten. Bunu yönetici olarak çalıştır deyip evet dersek açılan komut sayfasında Enter'a bastığımızda veya herhangi bir tuşa, ben Enter'a alıştım. Ee, Discord'umuz şu an açık. Devam ediyor kullanılmaya bir kere girdiğimiz için. Ama kapatıp ee, Discord nerede? Heh, burada. Kapatıp tekrar açtığımızda Discord'a girmiyor. E, çünkü o e, şeyi e, I P'yi e, dolaylı yoldan söyleyeyim V P N'i kapattığımız için açmıyor. E, normale dönüyor yani bilgisayar, öyle söyleyeyim. Açılmadı. Tekrar e, o dosyaya giriyoruz. Bulabilirsem. Çok hazırlıksız oturdum direkt. Hani siz de muhabbet eder gibi e, çekiyorum şu an bu videoyu. Goodbye D P I, Service Install, D N S Reader Turkey, yönetici olarak çalıştır. Evet, Enter diyoruz. Tekrar aktif ettik şu an. Tekrar Discord'umuzu açalım. Direkt açılıyor. Yani Discord'un e, kullanımı bu kadar kolay şu an. Yani keşke böyle olmasa, normal kullansak ama maalesef bazı yaptırımlar bu şekilde uygun görülmüş. Ama biz de kötü amaçlı kullanmıyoruz. Yani oyunla alakalı muhabbet etmek için kullanıyoruz. Bir de yardımı oluyor. Ee, yorumlardan gelen arkadaşlarım var. Buradalardır belki. Onlar da buradalarsa bir selam verirlerse çok mutlu oluyorum bu videonun yorumuna. Ee, oyunla alakalı problemleri olan arkadaşlarım mesela Discord üzerinden e, bana ekran verdiler. Ekran üzerinden şu şekilde bu şekilde yapmamız gerekiyor diye müdahalede bulundum. Hallettik. Birkaç tane arkadaşımız vardı öyle. Yani biz iyi amaçlı kullanıyoruz. Birbirimize yardım amaçlı. O yüzden kullanmakta bir problem görmüyorum. E, siz de bu şekilde kullanabilirsiniz Discord'u. Onun dışında oyunla alakalı e, artık yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Çok denedim. E, defa kez yine oyunu sildim, kurdum ama Ultra H D yüz yirmi ve e, H D R yüz yirmi ayarları aktif dosyaları artık çalışmıyor. O yüzden akıcı yüz yirmi F P S olarak yolumuza devam edeceğiz. He, yani yüz yirmi F P S e, değil. Ben H D oynarım, doksan alırım, altmış alırım, H D R oynarım, altmış doksan F P S kullanırım diyorsanız onu da tabii kullanabilirsiniz. Ama Ultra yüz yirmi ve H D R yüz yirmi artık bizimle değil. Adadan ayrıldılar. <laughs> Kısaca söylemek gerekirse. Ee, Bu videomuz bu kadar. Ee, yani yapabileceğim başka bir şey var mı diye defa kez baktım, bulamayınca siz de uğraşmayın. Şu anlık e, P U B G Mobile'ın fixlediği bir durum, önüne geçemeyiz. Ta ki başka bir yol bulana kadar diye, sizin de kafanıza soru işareti kalmasın diye bu videoyu çekmek istedim. Ee, akıcı yüz yirmi kullanıyorum. Size de tavsiye ederim ama dediğim gibi H D veya Ultra'da normal F P S aralığında yüz yirmi vermiyor maalesef. Yani altmış veya doksan aralığında kullanabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Ee, yani çok kalabalık bir kitle değiliz, aile değiliz ama olabildiğince, elimden geldiğince bu konularda size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, kalabalık olsak da olmasak da e, bir şeyler yapmaya devam edeceğim. Elimden geldiği kadarıyla. Ee, bu dönemde bana destek olduğunuz için size de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ee, yani benim beklediğim bir beklentim yok. Sadece e, videoya, video ile alakalı veya farklı konularla alakalı yorum atarsanız, e, beğeni bırakırsanız, beğeni de benim için çok önemli. E, beğeni, yorum atarsanız, abone değilseniz de çok rica ediyorum abone olursanız, oyunlarla alakalı tabii e, merakınız varsa veya oynuyorsanız veya hoşunuza gidiyorsa veya beni beğendiyseniz, sevdiyseniz, beni içinizden biri olarak görüp kabullendiyseniz, ki zaten öyleyim. E, abone olursanız, videolarıma beğeni bırakıp, yorum bırakıp derdinizi, sıkıntınızı anlatabilirsiniz. E, veya hal hatır da sorabilirsiniz. Gelir muhabbet ederiz. E, şimdiden çok teşekkür ediyorum beğeni, yorumlarınız ve aboneliğiniz için. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.